Bu sefer sol tarafa mı gitsek? Sağ tarafa pardon.
Aa şurada bir şey var. Alayım mı lan bunu?
Bataklık var, yere dikkat edin.
Aa arı kovanıymış.
Yapma yapma.
Arı kovanı.
İçeri gir.
Lan bana da geldi.
Kovanı bırak ne olur, kovanı bırak.
Beni kovalıyor, kaç Osman.
Sesim geliyor mu?
Oo. <laughs> Soktular mı seni?
Senden bana döndü şerefsizler.
Osman.
Aa, 122 lira diyor ama çok güzel para ediyor.
Alabildin mi? İçeri alabildin.
Evet evet. Aktaş soktu.
Oo.
Osman bir yöne gidiyor hala. Koşuyor. Nasıl bir korkusu varsa.
Oha nereye girdi lan Osman?
Aa arkasında item de var. Osman binaya girdi. Bak stop sign diyor.
Osman evde misin?
<laughs> Yemedi.
<laughs>
<laughs> Oğlum ölüp izlemek daha komik lan bu oyunu.
Ha?
<laughs> Ölüp izlemek daha komik.
Evet evet.
Değil mi?
Bunlar birbirine hayatta olmadan haberi de yok.
Aha. Evet. Boğuşabilirler ama.
Aktaş şuraya doğru çıkıyor ama arı sesi geliyor oradan.
Arkadaş aynı yere gidiyor.
Ha, yağmur sesiymiş.
Hadi dön arkaya. Arkaya dön arkaya. Süper. Zıpla oraya bak.
Aa Osman var ya. Çok hafif kenarından belli oldu.
Sol sol. Geri dön arkaya.
Ha?
Ah be. Ters gitti Aktaş. <laughs> Osman yine bir şeyler bulmuş.
Aktaş Osman'ın olduğu yerden geçti şu an.
Evet evet.
Birbirlerine haberleri yok.
Stop sign aldı gidiyor Aktaş. <laughs>
İşin komik tarafı kovanın değeri çok iyi. 122 yazdı.
Evet. Yani yarın bitiririz bu işi.
Yani bütün parayı, bütün her şeyi kurtardı yani ha?
Yarın bitiririz bu işi.
Mustafa buradan düşüp ölmemişti.
Evet.
Ben de ölmedim.
Osman anahtar bulmuş.
Aa, Osman'a bak, anahtar bulmuş.
O anahtar bir kapı açıyor ama tam çözemedik olayı.
Anahtar. Arı. Arı sesi geldi yine Osman'dan.
Aa bataklığa girdi Aktaş.
Ay.
Ha çıktı.
Oh yeah.
Osman da eve geri gidiyor. Şimdi şöyle bir şey var. Osman veya Aktaş bekleyecek mi gemide?
Aa.
Aktaş girdi. Kapıyı kapattı.
Aa.
Aa!
Gitme.
<laughs> Kapıyı kapattı, bekliyor. Aa, kaldıracak gemiyi.
Hayır.
Aa, kaldırdı.
Hayır.
Osman.
Aldı gitti.
Aldı gidiyor, Osman'ı bıraktı.
Anahtar piç oldu galiba. Osman zaten kayboldu. Osman hoş geldin.
Osman Aktaş seni bıraktı gitti.
Ne oldu?
Osman kayıp.
Aa.
Lan Osman yaşıyor muydu?
Yaşıyordu.
Yaşıyordu.
Oğlum ne yaptın? Anahtar manahtar vardı bende ya.
Hala yok.
Bu stopu kim aldı oğlum?
Sorun değil. Bu şu 120 lira.
Arı kovanla oğlum nasıl çaldınız ya?
122 lira.
Onu nasıl?
Çok iyi oldu abi.
<laughs> İki kişi öldü.
Değdi yani o 120. Onun için iki
Abi şeye gidelim mi direkt?
ışık da gitti.
0 130 diyor.
Bence parayı... Ya bir günümüz daha var. Bence gidip inelim bir yere, daha çok para yapabilir miyiz diye bakalım. Her türlü bunlar burada.
Tamam.
Değil mi? Ama ışık falan mı alsak ya? Bende ışık kalmadı. Işığım gitti.
Evet. İşte bence bir tur bunları teslim edelim şirkete.
E şimdi niye almıyoruz? Alamıyor muyuz?
Yok kanka vermedik ki.
Ha 12 lira istiyor.
12.
Ha, para yok. Bence o zaman görüntüsüz gidelim yani, ne olacak şeye. Bunları vermeden.
Bir markete sürün ya.
Yani her türlü duruyorsa gidelim.
Bence de market diyorum ben de ya.
Market mi diyorsunuz?
Evet.
Yani kanka şimdi biz bunu 130 lirayı vereceğiz ya.
Oğlum,
Bunlar şimdi bu fiyatı arttırır bence var ya, bunlar bize puşluk yapacak ha. Ben sana söyleyeyim. 130 mu verdin? Ha, 200 istiyorum o zaman diyecek.
tamam 130'luk verelim işte. Bu 127'yi verelim.
Günümüz artar.
Ama zaten bir günümüz var ki şu an bir günü boşuna harcayacağız.
Evet, bir günü niye boş harcıyoruz?
Ya benim düşüncem o yani.
Boş harcayıp harcamayacağımızı bilmiyoruz ama.
Ha, okey.
Yani kanka bu şirketin puşluğuna bilmem yani.
Ama gidelim iyi okey.
Bize...
Okey,
Bir şey
Tamam indiriyorum
markete
soracağım.
şirkete.
gitmeyek.
Ha?
Stoklayalım biraz.
Tamam indirdim.
Nereye indirdin?
İndiriyorum. Gemiyi.
Şeye mi götürdün?
Bir şey soracağım. Dördümüz de ölürsek paralar gidiyor mu?
Ya yok.
Yok gün gidiyor sadece.
Ölürsek buradan başlıyoruz da bunları sağlam almak lazım.
Gün gidiyor.
Bunları çalmasın örümcek örümcek girip buralar.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Çalmaz ya.
Aa, bir tane daha argovanı var. Oynamadık mı yine?
İki tane var hem de.
Oh shit.
Nerede ikinci? Aha. Ben alıyorum, feda ediyorum kendimi.
Alıp yapmadık mı? Bir dakika, ikisini aynı anda alalım.
Feda değil, ölmeme
Hazır mıyız?
İkisini aynı anda alalım.
şansın var. Lan iki tane şey çıkacak o zaman.
Tamam, çıksın. Bir tane al, öyle mi yapalım?
Alıp çıkalım gidelim. Aynen sizi de...
Kanka tekinde geçen sefer iki kişi feda ettik.
Ama bak.
Tam işte.
Şey içeri girip kapıyı kapatalım.
Binaya koşarken şöyle bir sıkıntı var.
İçeri mi?
Merdivenden arı kovanın elindeyken çıkamıyorsun. Şuradan zıplayarak çıkman lazım bir yerden. Yani şuradan zıplayarak çıkman lazım.
Nerede?
Onu o kovana dikkat et.
Tamam.
Ben çünkü o yüzden öldüm. Çıkamadım.
Ben deniyorum o zaman.
Deneyeceğim mi? İyi hadi ben uzaktan izliyorum. Geliyor.
Ha, öldü direkt.
Dayanamadım.
Ah shit. Ah shit. Ah shit.
Direkt öldü. <laughs> Canım az daha.
Elektroşok yedi. Aa. Şu araları birisi üstüne çekerse o kovanı alıp alabilirim.
Ben
Aa fake at fake at Aktaş. Helal.
Aldım gidiyorum. Aldım gidiyorum. Aldım gidiyorum. Huh. Koydum. Koydum. Aa, bu kim ölen? Osman.
Ben ölmedim ben ölmedim.
Aktaş. Ölmedin mi?
İçeride misin?
Gemideyim, içinde değilim. Aa, bana geliyorlar, koş. Koş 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 koş. Kapatma kapatma kapatma. Kapat. Geliyorlar mı? Bir kameradan bir bakalım. Binaya şu an var ya. Geminin dışındalar. Vız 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 ediyor.
Kaldıralım kaldıralım.
Kaldır kaldır.
Hidrolik var. Kapı açılacak. Kapı açılacak.
Niye? Açma kapıyı.
%50 diyor. 53, 52, 51 açıyor.
Aa!
Açma.
Kapat dedim. Kaldır gemiyi, kaldır. Gemiyi kaldır. Öldü onlar. Kaldır kaldır Aktaş. Kaldır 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 gidelim.
Öldü mü?
Bilmiyorum ki orada pesleri çıkmıştı birinin. Emir miydi? Aktaş mıydı? Emin değilim.
Aktaş ölmemişti ya.
Ölmüş. Nasıl ölmemiş? Ölmüş işte.
Ölmüş. Nerede öldü lan Aktaş? Önümdeydi benim.
124 toplamışız. Çok iyi.
<laughs> Nerede öldü?
arılar geldi ya salmadı.
Tamam.
Bence bu işimiz bittikten sonra dönüşte yapabiliriz vaktimiz kalırsa arayışını.
Gidip veriyor muyuz?
Aynen öyle.
Report to the company building immediately to sell your
Ha.
Verelim kanka.
scrap metal and other goods.
Bina evet vermeye gidin diyor şu an. Satmazsanız sizi...
Bundan mı gidiyorduk?
Ha? Bundan.
Nereye gittiğimizi unuttum.
Company bir şey yazıyordu ama. Sadece 130 verelim var ya bunlara, fazlasını vermeyin.
Ha.
Şu ikinci aldığımızın değeri daha fazlamış bak, 124 diyor. Şu Whoopi ile bir tane de şey verelim.
Bunu buraya koyamıyoruz mu ya?
Şu Whoopi 9'muş. İkisine verelim bence.
Paramız niye 4K'da?
Kanka ceza yedik ya, ölüleri toplamadık diye bir şey yazdı ekrandan.
Onun parasını da mı bizden kesiyorlar?
Aa evet.
Aynen kanka. Ceset bıraktık diye. Sanırsam. Geldik mi buraya? Şirket binasına
Yani kolu çeksene.
açılmıyor.
Geldik geldik.
Çekeyim mi golü?
Ha, indirmemişiz.
Ya land ship diyor.
Gezegene gittik.
İndir.
Tamam, gezegene gittik. Gemiyi indirmemişiz.
Şu Whoopi ile şunu verelim bence.
Tamam, P'yi ben de aldım.
Bir dakika, ben bunlardan korkuyorum.
<laughs>
Şşt.
Üstünden geçince mi ötüyor bu?
Bu ses nereden çıkıyor?
Al Emircan, koy bunu.
Tuşa bassana.
Bastım. Neye basacağız lan?
Ring ring öttür onu, öttür. Öttürmen lazım.
Bir taneye bakmıyor ki.
Ne herkes geride lan?
Koş koş koş.
<laughs>
Ha. Ne oldu, aldı mı ürünleri?
Allah Allah.
Aha 131. Kuotaya tam yetişmişiz lan. Ne olacak şimdi? Bir birim kurtardık.
31 diyor.
Kaldırayım mı gemiye?
Kaldır. Bence geri ürünleri satmayalım.
Ama net 135 gold'umuz olmuş kanka bu arada.
Tamam.
Tamam. Peki.
Yani baksana bir markete bak gitmeden. Başka bir şey daha mı satalım diyorsun? Belki paraya göre.
Bilmiyorum.
Ya bu hive'ı satmayalım bence. Bunun değeri yazmıyor. Satacaksak şu stop sign. Baksana şeyde store.
Yok kanka bununla vurabiliyoruz bak. Örümcek avlarız bununla.
Neyle? Lan oha!
<laughs>
Oğlum vurma.
Ne oldu?
Canım gitti.
Öldüm oğlum.
Pardon.
Bak.
Kanka karakterin canı 40.
Harbi gidiyor mu lan canın?
Kanka walkie talkie 12 diyor.
Aa gidiyormuş lan.
Flashlight 15.
Tamam, iki el feneri. Bir dakika, bir el fenerimiz var zaten.
Yani paramız bayağı var yani. Bence bir şey satmaya gerek yok diye düşünüyorum.
Tamam. Başka bir şey de alabiliriz oradan.
Ben bilmiyorum abi bak. Ben bilmiyorum.
Store dedim.
Çok okumadım hepsini.
İlk defa satacağız sanki.
İlk defa geçiyoruz. Zenginiz.
Lockpicker alabiliyormuşum, alsam mı?
Lockpick. Gerek yok ki lockpick.
Bir alma da bir kaldıralım gemiyi.
İyi tamam, kaldır hadi. Nereye gidecek hiçbir fikrim yok ama şu an.
Yani şimdi sıfır günümüz kaldı ya, şu an ne olacağını merak ettim.
Ya buradan ayrılacağız sadece. Şirket binasından ayrılıyoruz.
Ayrılacağız da bize şimdi kaç gün verecek?
Görüşük. Bizim şeyin kapısı niye açık? Kota erişildi.
Aa,
222
200
220.
bak görüyorsun değil mi bak?
aa, lan iyi bir şey almış.
Ve 3 günüm. He, yine 3 günümüz var. Kanka evet.
Tamam 150'si toplandı.
İndireyim mi gemiye?
222. Bir
İndir indir.
Nere?
Tamam dur,
el
Yok yok aynı yere
indirmeyeyim bir dakika.
feneri alsana.
başka bir değiştir başka bir yere.
Store. Başka bir yer zaten değişti.
Bende değişmedi. Hala şirket.
Telsiz alayım mı gençler?
Ne?
Hala şirket binası diyor kanka burası. Bak.
Kanka Orbiting Gordion diyor işte.
Evet.
Yok bak altını oku. Şirketin olduğu yer. Company Resides.
Emin misin ya?
Kanka evet. Orbiting 71 Gordon.
Tam başka nereye gidelim o zaman?
Az önceki olduğumuz yer neydi? Hatırlayamadım. Bakmam lazım.
Oğlum kompany binasında satın alımlar %30 indirimliymiş ya. Shit.
Öyle mi?
Neyse geçti artık.
<clears throat> Telsiz mi alsak ya?
Nereye iniyoruz?